Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar pazar pazar çekiyoruz bugün. Sizce Galatasaray Eyüpspor maçı ne olur arkadaşlar? Aşağı yorumları yazın. Arkadaşlar çok korkuyorum. Aşağıdan kanalıma bir abone olup like atmayı unutmayın. Bugün korkmaya geldim. Arkadaşlar yanında görüyorsunuz bir takipçim demiş ki abi Granny videosu olsun demişti. Ben onu çekememişim. Granny üç olsun dedi. Ben de çekeceğim bugün. Arkadaşlar süper bir like patlaması istiyorum sizlerden. O zaman videoya geçelim abi. Çok korkuyorum. Ee, inşallah yeneriz. Arkadaşlar başka hangi, hangi oyun oynamamı istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben e, video şey bulamıyorum ne çekim ne çekemeyeyim diye. Siz bana yardımcı olursanız birlikte hesabı büyüteceğiz. Başlayalım. Evet dediğim gibi arkadaşlar hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar gün bir şunu aldım. Kapıya basılı tutuyoruz. Aç. Açıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan bir kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Chat korkuyorum. Açayım mı? Açtım valla. Gidiyoruz aşağıya. Buralarda hiçbir şey yok. Buralarda hiçbir şey yok. Korkmuyoruz buralardan. Buraya içine para atacağız. Tamam. Ee, bunları çekeceğiz. O neydi lan? Abi o neydi tövbe? Hu, kalbim çıktı. Kalbim çıktı. Abi o neydi lan? Granny orada mı? Gelmiyor lan Granny. Aa! Aa! Ya önüme çıkma ya. Aa, mal mal önüme çıkıyor ya. Gidiyorum yukarıdayım bakıyorum önüme çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Gün iki. Arkadaşlar aşağı gidiyorum bakıyorum kimse yok, bir anda bakıyorum önümde. Arkadaşlar bu ne ya? Ya abi çıldıracağım ya. Yine mi açacağım ben burayı? Ya abi. Of. Açtım burayı. Burada hiçbir şey yok. Ya Granny bir gitme kardeşim. Chat kaçmamız lazım. Granny geliyor. Chat Granny geliyor bu arada. Ne gitti la?
Gidelim. Ya dayı. Ya abi bunlar niye benim peşime geliyor hep? Gelmeyin oğlum. Tamam gelmedi. Gidiyoruz geri. Bunlar kör la. Şaperenko. Oraya gitti gördünüz. Arkadaşlar bakıyoruz. Burada bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Bir alt kata gidiyoruz. Buraya bakalım. Chat. Tamam. Şuraya girelim. Şuralarda hiçbir şey yok. Devam. Devam ki. Tuzak koymuş. Ah! Şerefsiz. Ananı! Git! Korkmuyoruz. Korkmuyorum. Granny yok ki. Gitti. Gitti. Aa! Aa! Önüme niye bir anda çıkıyorsun? Ya arkadaşlar ben oynamıyorum ya.